John Benjamin Toshack transfer yapacak. Biz de yazdık o zaman. Aston Villa'dan Curcic'le görüşüyorlar dediler. Ben o sırada Kanal D'nin Televole ekibindeyim. Magazin muhabiri arkadaşım Oktay İnci geldi yanıma. Abi dedi seninle bir şey konuşalım dedi. Buyur Oktay'cığım dedi. Dedi ben Curcic olacağım. Anlamadım Oktay dedim. Ben dedi Curcic olacağım. Nasıl olacak? Gel dedi ben de. Makyaj odasına gittik. İşte makyaj sağ olsun şey yaptı. Oktay'ın saçları boyadık. Aynı Curcic gibi kıvırcık mıvırcık böyle bir şeyler yaptık. Buraya bir küpe, buraya bir yalandan bir dövme falan yaptık. Böyle şey yaptık. Oktay böyle tam Curcic oldu. <laughs> Arabaya atladık biz. Ben de Beşiktaş muhabiriyim işte. İndik çarşıya, balıkçıların oraya. Ben böyle yaptım. Curcic, welcome, welcome yaptım. Taraftarlar böyle yaptı. Curcic, oh welcome falan yaptılar. 2 dakika içinde Curcic omuzlarda dolaşıyor. Semtte Curcic bizi şampiyon yap falan bağırıyorlar işte. I love you Curcic. I love you Curcic. Abi orada dolaştım dolaştı. Ben röportaj yapıyorum işte Curcic, Murcic. Böyle yapıyor Oktay. İyice havaya girdi. I love you, I love you falan yapıyor. İşte Oktay arabaya bindi çaktırmadan. Ben arabaya bindim başka bir arabaya. Abi dediğim basketbol maçı var. Ahmet Fetgeri'de. Biz tak diye Ahmet Fetgeri'ye gittik. Basketbol tribünler dolu falan. Ben böyle yaptım. Girdi şimdi Oktay içeri. Welcome Curcic yaptım işte. Hemen sağ kenarına bir indik biz. Röportajı bir yaptık. Curcic, Murcic yaptık. O bütün tribün ayağa kalktı. Curcic, I love you Curcic falan. Oktay böyle girdi, havaya girdi böyle. Tribünleri selamlıyor. Şimdi Erhan Solu vardı. Süleyman Seba yönetiminde önemli bir adamlardan biri. Tam ben dışarı çıkarım beni tuttu. Oğlum dedi ne yapıyorsunuz dedi. Oğlum dedi bu Curcic değil dedi. Dalga mı geçiyorsun? Abi dedim Curcic ya ben bir şey, bizi mi kandırıyorlar falan yaptım böyle yalandan. Oğlum dedim ne yapıyorsun? Bu Curcic değil oğlum bu. Sen inanıyor musun dedi Curcic olduğuna falan dedi. Biz oradan vın kaçtık. Ondan sonra tam böyle aşağı indik Fulya'ya. Oktay'a dedim ki gel dedim bir de Fulya tesislerine inelim. Beşiktaş'ın işte kamp tesisleri var, Şanöktem tesisleri. Girdik, arabaları park ettik. İçeri girdik. Kapı görevlisi Nurettin diye bir arkadaşımız. Yıllardır Beşiktaş kulübünde çalışıyor. Nurettin böyle yaptı. Bu kim abi dedi. Curcic dedim oğlum tanımıyor musun? Curcic geldi. Welcome Curcic işte ben röportaj yapıyorum falan. Curcic dedi I love you Beşiktaş falan yaptı. Tak dedi içeri girdi. Tesislere doğru yürümeye başladı. Oğlum Oktay ne yapıyorsun diyeceğim. Nurettin yanımızda diyemiyorum. İngilizce konuşuyoruz işte bir şeyler. İşte Oktay böyle bir şeyler söylüyor İngilizce. Ben bir şeyler söylüyorum. Curcic merdivenleri çıktı. İçeri girdi. Orada genç futbolcular var. Bir de hiç unutmuyorum Ali Eren var. Böyle yaptılar. Bu kim abi? İşte Curcic. Oo Curcic hoş geldin dedi. Tüm futbolcularla tanıştı orada. 5-6 tane futbolcu vardı. İşte o böyle tam böyle cumartesi günü öğle vakti öyle düşünün. Galiba o gün o hafta maç pazar günü falan da futbolcular da yavaş yavaş kampa gelmeye başlamış. Curcic dedi işte böyle bir şeyler söylüyor bana yalandan. Ben dedim tesisleri dolaşacakmış. Evet Curcic tesisleri dolaştı. Futbolcular welcome dedi. Şudur budur dedi. Herkesi selamlıyor falan. Tesis görevlileri imzalıyor işte şey yapıyor. Böyle Türkçe şey diyorlar. Ali Eren diyor ki bu mu lan Curcic diyor. Bu fiziksel şeyi falan da yokmuş abi hiç futbolcuya benzemiyor diyor. Ulan diyor yine şey almışlar diyor. Kazık transfer falan diyor. Ben hiç çaktırmıyorum tabii. Ali Eren de İyi arkadaşlığım vardı o zaman. Gittik şirkete. Kaseti izliyoruz, yerlere yatıyoruz. Düşünsenize çarşıda omuzlarda basket tribünleri selamlıyor. Tesisleri dolaşıyor. Yok, yok böyle bir şey. Neredeyse Süleyman Seba'nın yanına gidecektik. O kadar da değil yani, gitmedik. Gittik bunun montajını yaptık. İnanılmaz bir montaj. Televole'nin belki tarihinde en komik montajlardan biri. Sahte Curcic Beşiktaş'ı karıştırdı. Bir de böyle bir şey yaptık. Herkes beni arıyor ya nasıl yaptınız işte. O Oktay meşhur oldu. Curcic, Murcic de arkadaşları arıyor. Şudur budur. Biz gülüyoruz, eğleniyoruz işte. İlker abi bile bir şeyi beğenmez İlker abi dedi ki ya ne güzel kaset yapmışsınız falan dedi. Hatta bizim Show TV'de arkadaşlarımız var rakip Televole. Abi dedi ne güzel iş yapmışsınız, inanılmaz falan dedi. Tabii her şey buraya kadar çok güzel. Pazartesi günü hafta içi benim telefonum çaldı. Abi ben Nurettin. Nurettin hangi Nurettin? Abi dedi Fulya'daki görevli Nurettin dedi. Ha Nurettin ne yapıyorsun dedim. Geleceğim ben dedim idmana. Abi dedi ben dedi yokum orada dedi. Ne oldu dedim. Abi dedi Süleyman Seba beni işten kovdu dedi. Abi Nurettin dalga mı geçiyorsun? Ne yaptın ne ettin oğlum dedim. Abi dedi sizin yüzünüzden dedi. Siz sahte Curcic yaptınız ya dedi. O adamı nasıl tesislere sokarsın dedi. Seni kovduk demiş. Abi ben hemen atladım kulüp binasına Süleyman Seba'ya. Bakın Süleyman Seba'nın bir huyu vardı. Kapısı her zaman açıktı. İçeri girip başkanım merhaba. Kerata ne var yine? Niye geldin? Ya başkanım nasılsınız? Gel gel bir çay iç falan yapardı. Gittim. Nur abla orada sekreteri. Girdim içeri. Ya başkanım dedim. Ya biz böyle bir şaka yaptık. İyi iyi yapmışsınız. Şeyini şey ettiğimi şey yapmışsınız işte. Başkan öyle diyor. Yapmasaydınız keşke. Ya başkanım işte şaka yaptık. Herkes eğlendi ama kaka olmasın işte Nurettin. Yok dedi ben kafayı taktım oğlum dedi o. Nurettin'i çoktan gönderecektim. Onu görünce çıldırdım, kovdum dedi. Ya başkanım işte şudur budur. Yok dedi ya beni ikna edemezsin dedi. Ben ondan sonra şirkete döndüm. Sevgili Vedat abi aradım, Vedat Okyar'ı. Sanlı abi dedim ne olur sen araya gir. Sanlı Sarıalioğlu. Yok. Süleyman abi Nuh diyor, peygamber demiyor. Bizim şirketten genel müdürü arattım. Ya işte böyle böyle şudur budur. Süleyman abi geri almıyor. Nurettin her gün beni arıyor. Abi benim iş ne oldu? Ya Nurettin uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Bir şey de söyleyemiyorum Süleyman abi. Ya Nurettin sen ne yaptın bu adama? Abi diyor sizin yüzünüzden kovuldu. Kaldım ben böyle şey bir şey de diyemiyorum. Zaman geçti. Ben askere gideceğim ama Nurettin işini halledemedim. Ben 8 ay askerlik dönemim var. Tam böyle 98. Ben askere gittim. Geri döndüm. Beşiktaş idmanındayım. Ondan sonra karşıdan biri geliyor. Baktım şöyle Nurettin geliyor. Eyvah dedim Nurettin geliyor. Ya bu çocuk işsiz kaldı bizim yüzümüzden. Çocuk da beni dövse. Ya çocuk haklı abi. Çocuğu işsiz bırakmışız. Dedi kardeşim. Nurettin ne yapıyorsun falan, ben böyle eğildim büküldüm. Gel dedi sana bir sarılayım dedi. Nurettin bana sarıldı. Allah dedim. Herhalde sarılacak sonra bizi şey yapacak. Dövecek mövecek işte. Hırpalayacak. Sonra Nurettin böyle yaptı. Abi dedi, sen çok büyük adamsın dedi. Ne oldu Nurettin dedim. İşe başladın mı? Şey, abi dedi ben dedi senin yüzünden işsiz kaldım. İşsizim. Evde dedi çoluk çocuk var. Ben dedi beş parasız kaldım dedi. Dedim Nurettin ne oldu? Ya dedi bu kadar beş parasız kaldım. Bir sayısal oynayayım demiş. Dedim Nurettin. Abi dedi sayısalda 6'yı ben bildim dedi. Nasıl yani? Nurettin dalga mı geçiyorsun? Abi dedi Üsküdar'a beklerim. Al kartım dedi. Böyle baktım. Üsküdar'da ayakkabıcı dükkanı açmış Nurettin. Abi dedi ben artık iş adamıyım dedi. İnşallah bundan sonra da Beşiktaş'a yönetici olurum dedi. Eyvallah Nurettin dedim. Geleceğim yanına dedim. Gittim yanına. Çayınızı kahvenizi içtim. Abi hoş geldin. Hoş geldin abicim benim. Sen benim hayatımı değiştiren adamsın dedi.
Her zaman öyle şey yaptı. Öyle bir sarılışı vardı. Öyle bir şeyimiz olmuştu sevgili Nurettin'le. Onun da hayatı öyle bir değişmişti.